Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma oynayacağız. Gördüğünüz gibi hayatta kalmayı zora aldım. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir haritaya bakmıştım nasıl bir şey diye. Hemen yanımda köy çıktı. Direkt o köyden eşya falan alacağım. Açılsın artık, çok yavaş açılıyor ya. Bir de benim oyun bayağı bir kasıyor. Kaç tane mod var da. O yüzden biraz kasıyor. Hemen köyler biraz değişmiş sanki. Şu köylülerin değişik olduğuna bakmayın. Onu modla ben yaptım. Sandık var mı? Takas. Tamam, bu arada tamamen zora aldım. Yani bayağı bir zombi gelir. Onu takas ederiz. Bayağı bir mod var bir de. İyi oluyor modlar. Mesela bu gölgeler falan filan onlar şeyden kaynaklanıyor. Gerçekçilik modundan. Bayağı güzel modlar var. Modların videosunu da çekebilirim isterseniz. Ama bak normal köyler de varmış. Hemen yukarıdaki köye gideceğim bir de. Çıkamadım. Zaten köydeki evlerde sandık çıkarsa odun falan da çıkma ihtimali var. Ama burada başka ev yok mu ya? Varsa da ben bulamadım. Oo, şurada bayağı ev varmış. Bak böyle sandık var. Vardır. Yokmuş. <laughs> Ben nerede? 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 Tamam, şuradaki evlerin hepsine gitmedim. Oradakilere gideceğim. Şuna girmiş miydik? Yok burada. Yok. Heh. Çıktık. Şimdi Nasıl çıkacağız? Buradan sandık vardır inşallah. Yok. Tek bir tane sandık bulabildik ya. Nasıl bir şans bu? Şunda da yoksa yani. Yok, bunda da yok. Yok yok, bulamadık daha bir şey. Bari biraz ağaç toplayalım da. Yok, elma yeme. Sonra balta da yaparız. Çünkü çok yavaş kırıyor ya elle. Şu ağacı kıralım da bir balta yapabilirsek balta yapacağım. Daha hızlı bir şekilde toplarız. Tamam. Oo, oyun kasmadı. İlk defa. Şimdi balta yapalım. Bir de ne olur ne olmaz kılıç yapalım. Tabi baltanın hasarı gitmesin diye, yani can gitmesin diye böyle kıracağım. Bir dakika. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Gerçekçilik modundan kaynaklanıyor ya. Niye koyduk? Niye? Bir dakika. Şuraya çıkamam değil mi? Bilmiyorum, aynen. Ağaçların üstünden toplamak daha da basitime gidiyor. O yüzden balta. Arkadaşlar bu arada zorluğu zor yaptığım için bayağı bir açlık. Açız. Hemen şu ağacı kıralım. Hop hop. Hop. Heh, tamam. Şuraya da bu ağacı da kıralım. Ama ben hiç oyalanmadan kazma yapıp kazma yapıp şey yapacağım, maden ineceğim. Bir köye gidelim de kaybolmayalım. Elma yiyelim.
Dur. Neyse ben kazmayı madene gidince yapacağım. Şuralarda bir yerde bir maden vardı sanki. Hayır. Heh, dur. Açlığımız sürekli hemen hemen gidiyor ya. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Baksana hemen azaldı. Dur. Buraya ben mi koydum acaba? Neyse. Köyü de kaybettik. Arkadaşlar yaptığım moddan dolayı aslında bu kurt. Dalaşalım mı? Hadi bismillah. Ee, oo, iki buçuk vuruyor. Oo, çok güzel vuruyor. Öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Aa, ben envanteri koru yapmamış mıydım? Eşyalar da gitti. Dur. Ben tekrar alacağım eşyaları. Uf. Niye öyle bir şey yaptık ki ya? Ben envanteri koruya aldığımı sanmıştım ya. En azından açtığımız oldu. Yok yok. Bayağı uzakta. Buram gidiyor. Bir tane kurt görürsek buralarda bir yerdedir eşyalar. Neyse yapacak bir şey yok. Baştan şu odunları toplayalım ya. Neye dadandım ki ben? Hemen şunu da dur. Heh, tamam. Ha, niye kırılmadı? Heh. Yine hemen bir balta yapacağım ben tabii ki. Tamam. Ay, şunu koyalım. Bir, benim şu an yapacağım tek şey balta yapıp taş toplamaya gitmek. Sonra taş balta yapacağım. Hadi dur. Pardon ya, kazma yapacaktık. Unuttum. Hemen şunu kıralım. Hadi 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 çabuk çabuk. Benim taş bulmam lazım.
Hmm, uçtuk. Oo, iki buçuk can gitti. Dur ben ben hmm, bir kürek yapıp işte çubuk yapıp kürek yapıp şey ineceğim. Hemen şu toprakları heh, tamam, taş. Kömür de var. Kömür de aldık. Hop. Hemen nasıl çıkacağız biz? Dur. Bir dakika. Ben bir gündüz yapmam lazım. Hava durumu açık. Oldu değil mi? Olmadı galiba. Saat, he, saat yapacaktık. Nasıl, nereden atlayabiliriz? Heh, tamam. Ben gündüz yapmamış mıydım? Ben de odunla. Açık. Ha, saati yapacağız. Gündüz yaptık. Direkt. Dur. Bu taş kılıç olur. Ben ilk olarak şey yapacağım. Sopa, dur bir dakika. Şunu nasıl yapabiliriz ki? Hmm. Tamam. Buradan bir taş kılıç, taş kazma, taş kürek, taş balta yapalım. Tamam. Şunu kırayım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.